Abi çok dikkat edin. Şu andan itibaren her yerde olabilirler.
Evet gördüm.
Ee, ben infoluyorum.
Geliyor.
Alın mı abi? Bu drop bizde. Araba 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 var abi.
Hangar çakıyorum.
Geliyor.
Çok iyi.
Aşağıda var, aşağıda var.
Geliyorlar, işaret verin. Aşağıdan arabalar geliyor.
Aşağıda.
Allah Allah, koş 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 koş.
Allah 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 Allah.
Abi abi.
O ne lan?
Abi bu ne?
Yakın.
Yanımızda yattılar. Sollu çıkıyorlar. Sol alsınlar abi. Sol alsınlar.
Adamlar yine alanda önümüzü alıyorlar bak.
Hoppa, işte bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam canlı yayında Türkiye-Almanya karşılaşması yapıldı. on altı versus on altı yayıncıların katıldığı efsane bir turnuva oldu ve üç bir kazanmayı başardık arkadaşlar. Bugün sizlerle turnuvanın son maçını, yani galibiyeti aldığımız maçı paylaşacağım. Tabi bir yandan herkes yayındaydı, yayın heyecanı vardı. Diğer yandan turnuva gerginliği derken üzerimizde biraz stres oluştu ama sonuca ulaşmayı başardık arkadaşlar. Buradan da tüm yayıncı arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten hepsi birbirinden iyi oynadılar. Siz de bu tarz turnuvaları ve canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız Nona Live üzerinden beni tamamen ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Yorumlara da sabitlerim. Ha bir de bu galibiyetin şerefine bir like'ınızı da alırım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi bir, iki, üç, dört tamam.
Araba.
Araba var mı?
Araba var mı?
Araba yok.
Yok.
Araba yok.
Ee, şeye indiler.
O zaman ayak basıp ayak basıp ayak
E, spor salonuna indiler.
Ayak basıp şu karşıya oynayalım abi.
basın, ayak basın geri çekilin abi. Tamam gel. Şuraya çekiliyorum.
Ne oluyor lan?
Bug'a girdim mi düzeldi sonra.
Tamam.
Oha.
Sıkıyor, dikkat edin.
Oradan beni görüyor olamazsın. Lütfen beni oradan görüyor olma. Evet evet göstermeden, aman göstermeden bak.
Tamam, çıkmamız lazım.
Abi ben bir kendim feda edeyim, gidiyorum o tarafa doğru. Geçtim abi.
Çıkıyor muyuz?
Ha, evet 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 evet.
M dört var abi burada. M dört var burada.
Abi çok açığız.
Abi ben ona açığız. Ben geriye doğru koşuyorum.
Vallahi
Vallahi zımbalarlarsa alamayız kimseyi ha.
bir de buradan yukarı çıkması var bunun.
Ben çıkıyorum abi yukarı. Çıkıyorum ben yukarıya doğru.
Abi bakacaklarını sanmıyorum ya.
Aynen, loot derdindedir onlar.
Oyuna fokus oynayacakları için.
Ya bilmiyorum, bir K N T, D M R bir de sekiz x altı falan bulduysa bir şeyler. Bir dener yani.
Vallahi helal olsun abi. Bırak, bırak.
Dener yani.
Dilerseniz, dilerseniz abi araba bulduğumuz gibi Los Leones'a inelim.
Onu bulduk.
Tamam, ben herkese info verdim. Burada egolarla barışçılar var Los Angeles'te. Buralar hacılar.
Okey abi.
Şurada da araba var bu arada.
Şuralar bak, şura çok güzel loot oluyor abi.
Fişek var burada.
Bir başına bizimkiler attı abi.
Kim attı lan fişeği?
Bizimkiler atmıştır abi bizim bölge.
sekiz X isteyen var mı?
Vural
sekiz.
Ee, ben alırım.
Cem abi.
Tamam.
Al abi sen o zaman.
İstiyorsan
Ben, ben de bana
dört.
altıda altı da verebilirim.
lazım değil. Bana lazım değil abi.
Hangiyle rahat oynarsın?
Abi altı ile daha rahatım.
Oy bu drop bizde. Bu drop bizde. Bu drop'u alalım mı abi?
Al abi.
Bu drop bizde. Kaç kat oldu lan?
Alan bizde. Abi haritaya baktınız mı neler olduğuna?
Oo çok güzel.
Ee, buralar dedi ki Junkyard'ın tepelerini alırsak dedi iyi olur dediler.
Hı.
Allah beni vuruyor biri.
Geçenki gibi bir hataya düşmeyelim de ne olursa olsun.
Kim vuruyor la beni?
Atlayın abi, Junkyard'a gidiyoruz. Oradaki tepeyi hemen almamız lazım. Junkyard aslında çok geride kalıyor ama alanı oraya verirse çok tatlı olur. Avantajlı duruma geçeriz. Şu an ya aşırı bir avantajı yok. Adamlar neyse dur bakalım. Bir orada gidelim buluşalım da. Şu tepe kasıyor hafif.
Vural Bagi'de falan değilsin değil mi? Bayılırsan.
Yo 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 yo.
Araba?
Araba gelen benim.
Ne alaka?
Be- benim bu gelen. Beni mi diyorsun?
Altın Mirado sen misin? Yok tamam.
Bizimkiler, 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 bizimkiler.
Ya bunlar var ya.
Buralar bunlar, buralar bunlar.
<laughs> At buraya.
Abi çok dikkat edin. Şu andan itibaren her yerde olabilirler.
Evet doğru.
Ee, ben infoluyorum.
At.
Burası iyi. Burası iyi bir süre.
Bir, bir, bir öne geçeyim mi?
Geç abi.
Şimdi solumuzdan gelemezler. Dağ var, tamam mı? Ya şu...
Abi bunlar yine alanın ortasına odaklı oynuyorlar ya.
Şura nasıl?
Abi, abi gelin bir.
Bizimkiler nerede? Acilen. Hayır abi önce bizimkileri bir ne yapıyorlar yine?
Tamam şimdi pozisyon alacağız. Son pozisyonu alıyoruz. Ondan sonra çağırıyoruz onu. Abi, abi siz orada durun.
Hazır ederler abi.
Ben de şu sağ tarafa bakayım.
Ay, abi e, benim işarete gidiyoruz abi.
Geldim.
Tamam.
Neresi abi ora?
Oraya, orayı infoladık.
Patronun R'si.
Orayı infoladık.
R'nin altı abi. İşaretlemiş ya.
İşaretimin olduğu yer abi.
Tamam. Hadi.
Bak ben nasıl diyorum. Gördün? Aklın yolu bir abi işte. Ben koşuyorum bile oraya geldim bile.
Tamam, ben herkesi herkesi infoladım, ben oraya gelin dedim.
Tamam. Şimdi sağdan gelemezler.
Şimdi
Sağ çok güzel.
Burayı alalım mı? Oran nasıl?
Sol bak şurası çok tehlikeli bu arada. Şuradan bir takım çıktığı anda bittik yani. Ben ben oraya geçiyorum.
abi bir sonraki safe zone biraz kader noktası olacak.
Biz, biz, biz solu alalım abi. Dediğin doğru. Biz solu alalım.
Abi sıra olmamız lazım. Aynı yerde böyle şey gibi toplanıyoruz abi. Böyle saçma sapan bir kalabalık oluyoruz.
Tamam, biz biz solu alalım abi.
Sıra halinde şöyle hat olalım, hat.
Bayıldın da kaldırmak da sıkıntı oluyor abi dipteyken. İyi mi burası abi?
Şimdi diğer... Tamam çok güzel. Çok güzel. Onlar da orayı aldı.
Ne oldu?
Çok güzel. Böyle hat şeklinde.
Alo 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 alo. Alo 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 alo.
Alo, alo, alo.
Safe zone'u veriyor. Safe zone'u veriyor. Ver bize. Bak ee, şurayı almamız yok.
Getirdin mi benim
Ee,
Abi kimi verdi?
emanet?
Graveyard'ın Graveyard'ın dağlarına çıkmamız lazım. Şuraya.
Dönün abi arabaya. Bizim araba nerede?
Yo, oraya değil pardon. Ş- şuraya çıkmamız lazım. Şuraya.
İşin görüldüyse sıkıntı yok Burak abi.
Abi abi alana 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 alana.
Ee, Emin, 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 Emin hızlı hızlı Emin.
Abi gözünüzü dört açın, burada adamlar.
Donuyor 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 evet evet evet.
Donuyor aynen takılıyor dikkat. Şurada bir...
Aynen orası abi, orayı alırsak.
Bırakacağım burada. Burada bırakıyorum, hazır olun. Şurada bir araba var.
Ha burada başka ihtimal yok.
Bunlar bizden mi? Şu işaretimde.
Yeni geliyor olabilir. Değildir abi bence bakayım.
Bizden. Tamam.
Bizden mi?
Tamam. Çıplaklar kampından geliyor
Tepe nasıl abi?
Tamam, eğer
gibiler. Bizdenler.
Ee, Emin gel biz o tepeyi alalım.
sağ tepeye de bekliyorum.
O tepeyi.
Sağ tepeyi evet abi. Sağ tepeyi alın.
Aynen Gökhan abi gel.
Bunu biz tamam.
Adamlar aşağıda galiba. Adamlar aşağıda galiba.
Eğer öyleyse çok iyi.
Geliyor.
Aşağıdalar, aşağıdalar.
Geliyorlar, işaret verin.
Evet evet gördüm gördüm gördüm
Aşağıdan arabalar geliyor.
Aşağıda.
gördüm. Gördüm.
Tepeye cover alın abi, ona göre pozisyon alın. Aşağıdan geliyor.
Gelin abi, bizim, bizim yerimiz çok güzel. Yere yat başlarız yok.
Diğer takımlara bir info verin abi. Diğer takımlara aşağıdan geliyorlar. Hangarın içine girdiler.
Araba araba arabalar abi.
Hangar içi kapı kapı var bir.
Render olmuyor ki abi adamlar.
Abi arabalara sprey atın. Aa evet, şeyin içerisine gir.
Arabaların tekerlerini almamız lazım. Arabaların tekerlerini almamız lazım.
Tamam aldık. Aldık.
Abi şimdi sola falan dikkat edelim. Bak açılan olmuş olabilir.
Alanı onlar... Yalnız herifler güzel yer aldılar ha. Fena değiller yani. Alanı onlara verirse sıkıntı çıkabilir burada.
Abi alanı bize atarsa biz bunları buradan.
Alanı bize atarsa zaten yani
Bir tanesi burada duvar yapıyor.
İyiyim iyiyim.
katliam.
Body vurdum bir.
Evet ben de bakındım bunu
Gösteren var mı abi, açık gösteren?
Bir tanesi açıkta açıkta.
atıyor. Şurada şurada abi.
O ne lan?
Abi bu ne? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Fişek atıyor Kamil ya.
Fişek attı herif.
Şurada adam.
Bunun manası derin.
Vurdum bir hit.
Araba çıkıyor, araba çıkıyor. Bizi arkalayacak.
Hangar iki var. Aa, araba araba aynı.
Bizi arkalayacak. Gel abi gel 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 gel. Gökhan abi, Gökhan abi.
Tamam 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 tamam.
Onu tutmamız lazım.
Sen rahat ol.
Onu.
Airdrop mu alacak onlar?
Hiç çaktırma, hiç hiç çaktırma abi.
Ama hep beraber gitmeyin. Burayı bırakmayın. Hep beraber gitmeyin. Bir takım baksın oraya ya.
Çaktırma, hiç çaktırma abi.
Biz mi gidelim?
Safe bizde abi.
Tamam, hiç çaktırma.
Safe bizde.
Abi çık spreye, çık spreye. Çık çık çık.
Yer değiştiriyorlar.
Vuralım abi. Çok rahat bizde bak.
Aynen devam. Devam.
Oyun çok rahat bizde.
Sağ tarafa dikkat.
Tuttum Emin.
Sollu çıkıyorlar. Sol alsınlar abi, sol alsınlar.
Şu araba patlayacak abi. Pick-up patlayacak. Pick-up'a sıkın.
Adamlar yine alanda önümüze alıyorlar bak.
Hoppa! İşte bu.
İşte bu be.
Helal abi be.
İşte bu be.
Helal be.
Helal. Elinize sağlık, süper. Yine arabalar geliyor, yine arabalar. Sprey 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 sprey.
Bekle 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 Vural.
Sol taraftaki binaları alıyorlar. Sol taraftaki binaları alıyorlar.
Vural bekle.
Harikayız, harikayız abi. Hadi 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 hadi.
Helal. Aldık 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 aldık. Takla atıyorlar, takla atıyorlar.
Abi bir, bir şey yapalım.
Baydım birini.
Çok...
Ben bir candayım, ben bir candayım, ben bir candayım, ben bir candayım.
Evet abi. Sıhhiyeler nerede? Gazozu olan var mı bizim takımda?
Abi
Gel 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 Cem abi gel. Cem abi iki tane attım.
Nerede?
Aa gel bak yapıyorum.
Yanlışlıkla ben aldım abi, al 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 ben bıraktım abi.
Atın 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 ben bir boost basıyorum.
bana kit, bana kit lazım.
Sakin sakin.
Bir kitim var. Bir kitim var.
Attım attım onu da attım onu da attım gel abi. İki tane attım, iki de bende var.
Aldım. Aldım aldım aldım.
Orada yakın te-
Aa siz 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 siz. Aa pardon bizden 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 pardon.
Bizimkiler yakın temastı.
Baydım birini.
Bizimkiler yakın temastı orada.
Abi üzerlerine oynamamız da gerekiyor.
Bizde bizde bizde. Oyun bizde bizde. Aşağıya verdi. Alın. Bagi alın.
Yedi. Yedi.
Beni sıkma kanka.
Abi de kes.
Kırdım kafasını onun. Kırdım kafasını onun.
Al abi.
Baygın onu. Baygını çek. Baygını çek.
Düşürdü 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 düşürdü.
Helal helal.
Aldırın vurun abi vurun bitirin bitirin.
Helalsin helal. Aldık aşağıda.
Çok güzel.
Bitirin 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 bırakmıyoruz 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 bırakmıyoruz.
Helal. beş elli altı beş elli altı beş elli altı vural vural vural.
Devam, devam, devam. Çok
Ee, beş
Bende de yok bende
güzel.
elli altı hiç yok hiç yok.
de yok bende de yok sadece altmış tane var bende de sadece altmış tane.
beş elli altı hiç yok. Abi Gökhan abi beş elli altı var mı?
Oynayın rush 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 rush
Bende de
beş elli
rush rush rush
yok.
altı.
rush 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 rush
Bende de yok.
Gö ee,
çekin bombaları kalan ne varsa alın.
Hücum.
Giriyoruz abi. Giriyoruz. Tamam.
Allah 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 Allah
Aşağıya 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 aşağıya
Allah Allah
koş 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 koş.
aşağıya aşağıya.
Allah Allah.
Saldırın.
Dikkat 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 motor.
Hücum hücum.
Motorluya dikkat.
Allah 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 hücum.
Gundur gundur. Yapıştırın abi, aldık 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 aldık.
Can basıyorum bir can basıyorum bir can basıyorum.
Bir tane daha baygın var orada abi. Girin oraya artık.
Bombalayalım abi, bombalayalım sizi. Sizi bombalayalım.
Kim var önde bizde? Ö
Sizi bombalayalım, benim önümde abi.
Allah.
Geldim son otuz dokuz mermim.
Bomba.
Son otuz... Bomba açın, bombaları çekin, bombaları çekin, bombaları size atıyoruz.
Tamam öldü öldü. Çok güzel.
Bombaları size atıyoruz. Bir tane arabalı geldi. Sağdan dikkat. Abi hiç durmayın. Bombalar, bombalar. Fırlatıyorlar, fırlatıyorlar.
Hücum hücum hücum.
Aralarındayım. Bombalar atıyorlar.
Fakirlerin gözü kara.
Burada burada solda solda.
Girdik abi, biz de geldik.
Bitti mi lan?
Gelin lan, nerede lan bunlar? Tamam vuracağım anasını satayım.
Lan ne yapıyor? Biri bana tava vuruyor.
Bitti bitti.
Mermi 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 mermi.
Bitti bitti.
Bittiler abi, bittiler, sakin olun.
Oy be helal.
İşte bu be. İşte bu be.
İşte bu.
Çok güzeldi.
Güzel.
Çok güzeldi abi.
Burada biter. Yerimiz çok güzeldi.
Elinize sağlık.
Efsaneydi.
Ellerinize sağlık abi.
Dağdan inişimiz var ya, efsaneydi.
Efsane indik dağdan harbiden ha. Evet arkadaşlar, kazanıyoruz. üç bir kazanıyoruz. Çok güzeldi. üç tane de kill aldık.
Affetmem hemşehrilerim.
Bitirdik abi adamları. Bitirdik be. Buradan Almanya'ya sesleniyorum. Oyunu silin. <laughs>
Oy.
Oyunu silin.
Duyardı ya. İyiydi iyiydi.
Arkadaşlar herkesin eline sağlık.
Harbi iyiydi yani.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar bu arada